Herkese merhabalar, ben Eray Doğan. Bugün sizlerle daha önce tanıtımını gerçekleştirdiğimiz D G N A P I ürünü hakkında yapmış olduğumuz geliştirme hakkında bilgi veriyor olacağım. Daha önce ilgili YouTube sayfamızda detaylı incelemesini gerçekleştirmiştik. Ee, bunu izleyebilirsiniz ama genel olarak D G N A P I ürünü üçüncü parti logo haricinde yazmış olduğunuz bir yazılımın logo ile entegrasyonunu çok kolay yollarla sağlayan bir bulut servis çözümü. Aktif olarak birçok firma tarafından kullanılıyor. E, mevcutta logonun dışında yazmış olduğunuz bir ürünü, bir programı logo ile entegre etmek istediğinizde logo programlarının e, detay bilgilendirmesine hakim olmanıza gerek olmadan, logoyu bilmeden, incelemeden e, hızlıca logo programına entegre olabileceğiniz bir e, doküman. Aynı zamanda entegrasyondan kastım sadece e, veri yazma olarak değil, aynı zamanda veri okumayı da sağlayabilen, günlük belirli zamanlarla görev zamanlayıcısı tanımlayabildiğiniz, örnek veriyorum bir harici bir saha satış programınız var. Bu saha satış programından günde yarım saatte bir işlediğiniz tahsilatların logo programına entegrasyonunu sağlayabiliyorsunuz. Veya logo programında açılan bir ürünü ilgili saha satış programınıza aynı, aynı zamanda tam zamanlı olarak aktarmasını sağlayabiliyorsunuz. Ve bunun için de logo programı içerisindeki bilgiye hakim olmanıza gerek kalmadan tamamen yazılımcınızın anlayacağı bir doküman halinde sizlere bilgi paylaşımı yaparak sürecin tamamında da danışmanlık ve destek hizmetimizi sağlayarak entegrasyon sürecinizi ciddi anlamda hızlandırmış oluyoruz. Bugün ise yaptığımız çözüm aslında basit bir çözüm ancak logo programında aktif olarak firmalar arası veri aktarımı yapan programlarda bu desteklenmediği ve desteklenmeyeceği bilgisi verildiği için ilgili geliştirmeyi kendi programımıza yapmayı tercih ettik ve bunu da paket yazılımımızda sunmayı tercih ettik. Genel hatlarıyla müşterilerimizden gelen, birkaç müşterimizden gelen talep, firmamızın, daha doğrusu müşterimizin iki farklı firmasının olduğunu varsayalım. Birinci firma bir nolu firma olarak değerlendirelim ve bu bir nolu firmanın yerel para biriminin T L cinsi üzerinden takip edildiğini varsayalım. Sistem aktif olarak da bu şekilde zaten. Ben test datası üzerinden veri gösteriyorum size. Yerel para birimi T L olan bu bir nolu firmanın dövizli faturalarını kaynak firma burası olarak varsayalım. Hedef firmaya satın alma faturası olarak ve hedef firmanın para birimi cinsine çevrim yaparak aktarılması talep ediyordu. Hedef firmanın para birimi dinar olarak tanımlı. Bunu ithalat, ihracat yapan bir firma olarak düşünebilirsiniz. Firmanın Türkiye'de bir şubesi var. Türkiye'den fatura e, ihracat yapılıyor. Öteki firma üzerinden e, alışı gerçekleşmesi gerekiyor ve tabii ki e, yurt dışında bir firma olduğu için de yerel para birimi neyse bunun üzerinden takip edilmesi gerekiyor. Doğal olarak iki firmanın e, yerel para birimlerini eşitleyemeyeceğimiz için böyle bir ara çözüm yapılması gerekiyordu. Ee, dediğim gibi D G N, D G N A P I üzerinden e, görevler, günlük job'lar oluşturabiliyorsunuz. E, ben şu anda manuel tetikleme süreci yapacağım. E, dört tane kesmiş olduğum faturam var. Çok basit, e, birer satırdan oluşan ancak T L ve döviz rakamları birbirinden farklı olan. Arka planda süreci başlatıyorum. Tek satırlı fatura olması sebebiyle ve tabii ki entegrasyonun hızından kaynaklı faturalar hızlıca önümüze geldi. Burada dikkat etmeniz gereken konu döviz rakamlarının karşılığı olan yerel para birimi cinsine dönüştürülüp firmanın e, yerel para birimi dinar olarak tanımlı olduğu için arka planda bir dönüşüm gerçekleşerek faturanın aktarılması e, sağlandı. E, döviz rakamları, raporlama dövizleri birebir aynı olduğu için raporlama dövizlerinde herhangi bir değişikliğe gerek kalmadı. Yani firmanın e, bir nolu firma numarasındaki takip döviz üzerinden yapılıyor raporlama dövizi. E, burada da aynı şekilde raporlama dövizleri R D cinsinden e, eşitlenebiliyor. Ama bu eşitlenmeseydi de e, aktarımımızı olası bir tehlikeye giren bir durum söz konusu olmayacaktı. Bunun gibi aslında D G N A P I üzerinde yaptığımız geliştirmeleri uzunca bir video halinde getirip paylaşıyor olacağım. D G N A P I dediğim gibi aktif olarak birçok firma tarafından kullanılan kalıcı bir çözüm oldu. Basit ve kalıcı bir çözüm olmuş oldu. Sizin de böyle bir entegrasyon ihtiyacınız varsa mutlaka bizimle iletişime geçmenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum.